Kurbanlarınızı sattınız. Birinciye büyük altın veriyoruz. İkinciye yarım altın, üçüncüye çeyrek altın ve küçük başta da bir çeyrek altın vereceğiz.
Bu ekonomik şartlarda ayakta durabilen sanatkar, hayvancı ve çiftçi arkadaşlarımı kutluyorum. Gerçekten zor bir dönem geçiriyoruz. Allah hepinizin yardımcısı olsun diyorum. Küçük başta birincilik ödülü çeyrek altını kazanan D iki iki çadırımız. Büyük başta üçüncülük ödülünü alan A iki sekiz numarayı davet ediyorum. A iki sekiz. Şimdi büyük baş ikinciyi açıklıyoruz. A bir dört.
Bence yarışma teşvik edici çünkü çadırlar daha temiz oluyor. Ödüllendirmesi daha güzel. İki yıldır da biz aldığımız için mutluyuz. İnşallah seneye de alırız.